1999 yılında Öz Barlık Kuyumculuk olarak Süleyman Barlık tarafından bir aile şirketi şeklinde kurulan firma daha sonra Barlık Gold adını aldı. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan firma yetkilileri dünyadaki gelişmeleri de fuarlara katılarak birebir takip ediyor. Barlık Gold Kuyumcu Kent'te profesyonel oturmuş bir kadroyla yapılmayanı yapan, el işçiliğini sanata dönüştüren bir firma. Ağırlıklı olarak ihracat yapan Barlık Gold, kapalı çarşıdaki satış mağazasında iç piyasaya da satış yapıyor. Barlık Gold Genel Müdürü Ümit Barlık, 2011 yılında çıtayı daha yukarı çekmek istediklerini söyledi.
Ümit Bey, öncelikle Barlık Kuyumculuk olarak kapılarınızı bize açtığınız için Meltem TV Ekohaber'e teşekkür ediyoruz. Barlık Kuyumculuğu tanıyabilir miyiz? Ne zaman, nasıl kuruldu, bugünlere nasıl geldi?
Barlık Kuyumculuk 1999 yılında Süleyman Barlık adı altında kuruldu. Ama geçmişi tabii daha uzun senelere dayalı. İşte 1985'ten beri biz bu işteyiz. Ama kendi işimizde 1999 yılından beri bu işte, yani kendi çizgimiz altında Doğu bloklarına genelde hitap eden bir çalışma içerisindeyiz.
Barlık Kuyumculuk ne tür ürünler üretiyor? Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Ürünlerimiz genelde yüzük, mini set, bilezik, içi boş zincir, döküm üzerine birçok geniş alana hitap etmektedir yani.
Şu anda ihracat ağırlıklı çalışsanız da iç piyasaya da yönelik özel çalışmalarınız var. Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Şu anda biz genelde Doğu bloklarında Romanya başta olmak üzerine Balkan ülkelerinin birçoğuna ihracat ediyoruz. Ama hedefimizde tabii ki iç piyasaya da yönelmek ve daha geniş kapsamlı bir ürün yelpazesiyle bu kesime de girmek yani.
İleride bu mağazalaşma olabilir mi yoksa bayi sistemi?
Mağazalarımız şu an zaten kapalı çarşıda 3 tane mağazamız mevcut. Faal şeklinde çalışıyor. Ama mağazalarımızda tabii hedefimiz işte Balkan ülkelerinde başta olmak üzere oralarda da açmayı düşünüyoruz yani.
Peki Türkiye'nin belirli noktalarında alışveriş merkezlerinde olabilir mi? Bununla ilgili çalışmalarınız var mı?
Şu an için onlarla bir çalışmamız yok. Ama ileride tabii ne olacağı belli olmaz yani.
Ümit Bey, şu anda Kuyumcu Kent'ten sesleniyoruz izleyicilere. Siz buraya ne zaman geldiniz Kuyumcu Kent'e?
Biz 2008'in sonlarında buraya geldik. Kuyumcu Kent'e. Daha önce Kapalı Çarşı'da çalışmalarımızı orada sürdürüyorduk. 2008'in sonlarında buraya geldik. Burası yani çalışma imkanı olarak güzel bir yer. Yani iş verimliliği olarak %30, %20 kapasiteyi arttırabiliyor. Çünkü burada herkes sadece çalışabiliyor. Yani gezilecek bir ortam, herhangi bir şey yok. Buraya geldikten sonra tabii ilk başlarda bir sıkıntılar yaşadık ama o sıkıntılar aşıldığı takdirde çok güzel bir yerdir yani.
Şu anda nasıl insanlar ulaşabiliyor mu size? Yani ulaşım bakımında yani gelebiliyorlar mı yoksa daha eksikler var mı?
Çok rahat ulaşabiliyorlar. Aslında yani yok, yani şey olarak çok rahat ulaşabiliyorlar. Yani çünkü hatta buraya geldikten sonra da yani birçok telefonlar da geliyor. Yani daha rahat ulaşma imkanı olabiliyor Kuyumcu Kent'te. Çünkü belirli bir yer. Belirli bir yer olduktan sonra da çünkü herkes de iyi bildiği için de burayı çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde ulaşım sağlanabiliyor.
Şu andaki altın sektörünün gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Altın sektörü son 2 seneyi yani baz almak gerekirse belli bir düşüş kaydedildi. Bu da fiyatların belli bir seviyede durmamasından. Çünkü çok orantısız bir şekilde aşağı yukarı indiği için güvensizlikten dolayı çok hareketsiz oldu kuyumculuk sektörü. Ondan öncesi gayet çok iyiydi. Gerçekten işlerimiz de çok iyiydi. Şu an içinde ilerisi için söylemek gerekirse yani bu yılın sonlarında çok iyi olacağını düşünüyorum yani.
Hareketlenecek mi?
Hareketlenecek diyorum yani. Altın yeter ki yani belli bir seviyede çizgide dursun yani. Onsu.
Bu da ekonominin gidişatıyla ilgili bir şey değil mi?
Tabii ki bu yani ülkeler arasındaki işte bir savaşlardan kaynaklanıyor. Yani bugün bakanların bir konuşmasından en ufak şeylerden çok büyük bir şekilde altın artık herkesin tek dayanağı altın olduğu için herkes ona güveniyor ve bundan dolayı da aşağı yukarı çok oynuyor.
Son olarak sektör ya da özel olarak düşüncelerinizi alabilir miyiz mikrofonlarımıza?
Şimdi sektörde tabii sektör çok ilerledi. Yani bugün makinalaşmayı biz de çok ön plana aldık. Makinalaşmadan belli bir şeyleri çıkartamıyorsunuz. Eskiden işte bir yüzüğü çıkartmak için saatlerce, haftalarca uğraşıyordunuz ama şimdi sektörde öyle makineler var ki yani bir yüzüğü düşündüğünü Bilgisayara naksedebildiğiniz zaman her şeyi yapabiliyorsunuz. Sektör bu yönde çok ilerledi. Ve Türk sektörü de gerçekten ve İtalya'dan sonra en iyi sektör olarak görüyorum. Yani en başarılı sektör olarak görüyorum. İşte bunun neticesi ilk başta gerçekten herkes böyle makinalaşmayı ön plana alacak.
Ben size verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, siz de vakit ayırdığınız için sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duydum.